Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Bu sefer Minecraft ve ekonomisine çok kafayı yordum aslında da. Hani Fall Guys'ı unutur muyum? Unutmam. En çok bölümde şey oldu. Okulda yaşanan olaylar da zaten ayda yılda bir geliyor. İki ayda bir falan geliyor aslında. Bayağı 3, 2, 1 ay diye sıralanmış. Öyle öyle geliyor işte yani. Bu arada 14 abone olmuşuz. Videoyu 2 hafta, pardon, kanalı 2 haftadır bakmıyordum. Bir baktım 14 abone olmuşum. Allah Allah, bu benim kanalım değil mi dedim. Benim kanalımdı. 4 abone atlamışım 2 haftada. Teşekkür ederim. Sakinim. Bu sefer bu Fall Guys bölümünde delirmek istemiyorum. Bu arada ben Fortnite Backrooms'u bulamadım. Sanırım bitti. Yani eğer bittiyse de sezon finali olur. Ben böyle bölümlerde sezon finali yapmak final ay işte düştüm. Neyse, ben böyle uzun bölümlerde sezon finali yapmak istiyorum. Mesela Fall Guys'ta bir 15. bölüme gelince yaparım herhalde. Bu arada hiç bu videolarım izlenmiyor ki ya. Niye izlenmiyor? Sadece abone atmamışım. Ya bak, delirmeyeceğim dedim, deliriyorum. Nedeni yok, deliriyorum işte. Delirdiğinden deliriyor. Bak işte ya. Ay hayra alamet bir şey gelse karşıma. Atladım. Hayır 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 hayır. Bak. Ve bombili bom. Tamamdır. Tamam, bitti. Aga be, bu kaldı. Ah. Aga be. Bu arada hatta bu bölümden sonra bile sezon finali yapabilirim. Ben Fortnite Backrooms'u bulursam ikinci sezona başlayacağım.
Bir de Yağız Başkan abimizin videolarını izledik. Neymiş ya öyle. Neyse arkadaşlar. 3 başla tamam. Hop. O. Ha, iyi. Allah Allah. Hop, yarışmacımız var. Şöyle bir yerde olmak isterdim he. Hızlandık. Hızlandık. Tamamdır şöyle. Hop, teşekkür ederim. Şöyle. Hop, ay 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 ay. Ya hızlanamadım. Neyse artık burada hızlanacağım. Hızlanacağım derken kendimi öldürecektim. Şöyle bir atlayışım vardır benim. Tamam. Zaten son iki kişi ve bitti. Lafımı bitirseydim öyle bitseydi bari ya. Neyse. Bu ne ya? Orada play dediğine göre herhalde parkurdur da bilmem. Bakalım hala varmış bu arada. Hoş. Yani öldüm mü ya? Niye köy yazısı çıktı? Evet tamam.
Ders çalışın dedim mi?
Neyse şöyle hop. Bu hiçbir şey değil. Ya eliminat etme ya bu ya hemen zaten. İlk önce işte eliminat etme olur ya, çıkıyorum ben. Aha, aha. Allah Allah. Yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Şöyle şunları da alayım.
Ya anladım ya, kaç tane şey çıktı. Ya anladım ya. Ha. Confirm diyor. Kumandayı kıracağım şimdi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.